Ala gözlerini sevdiğim dilber, gel bizim elleri gez, kerem eyle, nice kulların var, gezer kalemle, al beni deftere yaz, kerem eyle. Iraktır yollarım, dolandım geldim, tatlıdır dillerin, eğlendim kaldım, vebalim boynuna, işte ben öldüm. Mezarım göğsüne kaz, kerem eyle. Karacaoğlan der bir mani söyle, ezelden kalmıştır bu kanun böyle. Edecek bir eylik vakt iken eyle, çağın geçer aman kız, kerem eyle.